Herkese selamlar. Gelelim şimdi fiziksel Keqing videomuza. Videoyu bölümlere ayırdım. İsterseniz takım kurulumuna olsun, silahları olsun, eserleri olsun. Hangi kısma bakmak istiyorsanız videonun alt kısmından ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şimdi Elektro Keqing ile fiziksel Keqing arasındaki temel farklardan bahsedelim. Elektro Keqing, stamina'ya oynamadığı için rahatlıkla saldırılardan kaçınabiliyor, sürekli olarak elemental hasar verebiliyor. Bu sayede birçok komboya rahat bir şekilde uyum sağlayabiliyor. Ancak fiziksel Keqing'de şöyle bir durum var. Rakibe ardışık bir şekilde charged attack gerçekleştiriyor, maksimum hasarını bu şekilde veriyor. Aynı zamanda süperconduct uygulaması gerekiyor. Bu sayede rakibin fiziksel direncini düşürüyor. Ancak sürekli olarak stamina harcadığı için de kaçınması birazcık zor olabiliyor. Ultisini kaçırmak için kullanmak gerekiyor.
急がないと。
Tabii ki fiziksel Keqing'in de silah seçenekleri aslında Elektro Keqing'e göre çok daha iyi. Doğru kılıcı taktığınız sürece, doğru eserleri taktığınız sürece Elektro Keqing'den bile fazla vurabilirsiniz. Keqing'de öncelikle silahlarla beraber başlayalım. 5 yıldızlarla da başlayacak olursak Aquila Favonia kesinlikle en iyi seçeneği. İkinci nitelikten fiziksel hasar bonusu verdiği için muhteşem bir seçenek. İkinci seçenek Primordial Jade Cutter. Bununla beraber ikinci niteliğinden bir kritik şans kazanıyor. Ayrıca özelliği sayesinde ekstradan bir atak bonusu da kazandığı için Summit Shaper'dan biraz daha iyi bir pozisyonda. Üçüncü kılıcımız Summit Shaper. Bununla beraber kalkan kazandığımız zaman ekstradan bir atak bonus kazanıyoruz. 4 yıldızlarda şöyle bir durum var. The Black Sword 4 yıldızlar arasındaki en iyi seçenek olacaktır. Kritik şans veriyor ikinci nitelikten. Ayrıca özelliği sayesinde doğrudan normal ve charged ataklarınızın hasarını %20 arttırıyor. Bunun dışında Prototype Rancour, The Black Sword'dan sonraki en iyi tercihiniz olabilir. Hatta The Black Sword ile beraber yarışabilirdi bu kılıç. İkinci niteliğinde fiziksel damage bonus veriyor. Ayrıca özelliği sayesinde yine atak bonusu kazanabiliyor ve ayrıca bunu yük olarak biriktirebiliyor. 4 defaya kadar. Prototype Rancour'un altına kesinlikle inmeyin. Zaten Adventure Rank ondan sonra ücretsiz olarak verilebilen bir kılıç. Ancak Lion's Roar'ınız varsa, Prototype Rancour'a göre seviyesi o an yüksekse yine kullanılabilir bir kılıç. Açıkçası ikisi de karşılaştırıldığı zaman, aynı rankta olduğu zaman Prototype Rancour daha da üstün oluyor. Ne zaman daha üstün oluyor? Biz 4 yüke ulaştığımız zaman Prototype Rancour Lion's Roar'a geçiyor. Lion's Roar belki rank 5 olduğunda Prototype Rancour'a büyük bir fark açar. Çünkü biliyorsunuz ki Lion's Roar'da rank atladıkça Elektro'dan etkilenmiş olan rakiplere karşı ekstradan bir yüzdelik olarak hasar bonusu kazanıyoruz. Ve ayrıca atak verdiği için sadece bizim fiziksel hasarımız değil, aynı zamanda elektro hasarımız da artıyor. Bu şekilde daha da dengeli bir hasara ulaşıyor. Ama dediğim gibi benim önerim Prototype Rancour olur. 4 yıldızlar arasında. Kesinlikle çok kullanışlı. Dediğim gibi 3 yıldızlara kesinlikle inmenize gerek yok. The Flute var diyeceksiniz. The Flute'u Prototype Rancour varken kesinlikle ihtiyacınız olmaz. Prototype Rancour'u ısrarla diyorum ki Keqing'de kullanın.
Eserlere gelelim. 2 adet eser seçeneği mevcut şu anda. İlerleyen zamanlarda yeni eserler gelirse elbette o seçenekler de buraya eklenebilir. İlk set seçeneğimiz 2 Bloodstained, 2 de Gladiator's Final. Bunun sayesinde hem atak bonusu kazanıyoruz hem de fiziksel hasar bonusu kazanıyoruz. Bir de şöyle bir seçeneğimiz var. 4 adet Bloodstained takarak hemen şuradan gösterelim. Bir rakibi katlettikten sonra Charged atağınızın hasarı %50 artıyor. Ayrıca Charged atağınızın stamina bedelini 10 saniye boyunca sıfıra düşürüyor. Yani enerji harcamadan ardı ardına Charged Attack yapmanıza olanak sağlıyor. Ancak bunun için bir rakip katletmeniz gerekiyor. Bosslara karşı pek kullanışlı olmayabilir. Oceanoid'e karşı kullanışlı olabilir ancak hipostasislere karşı kullanışlı olmaz gibi. Bu nedenden ötürü ben genel bir hasara sahip olmak istedim. Sabit bir hasara sahip olmak istedim. Bu yüzden gittim 2 adet Gladiator, 2 adet de Bloodstained taktım. Ama benim önerim 4 adet Bloodstained takmanız olur. Ben bir de Bloodstained eserlerini doğru düzgün düşüremediğim için, kötü düştükleri için bu şekilde ilerledim. Şimdi çiçeğe gelelim. Çiçeği offset olarak taktım. Rate ve damage Keqing'de en önemli nitelikler. Karakter yükseltildiği zaman kritik damage kazandığı için özellikle alt niteliklerden ekstradan bir kritik şansa ihtiyaç duyuyor. Yanında da kritik damage oldu mu hasarı gerçekten güzel bir şekilde artıyor. Yine tüye baktığımız zaman kritik damage düşürdüm. Kritik damage'i fena olmadığı için, yanında atak verdiği için yine takılabilir. Ancak atak yerine kritik şansı olsaydı elbette daha da iyi olacaktı. Saate baktığımızda kritik damage, kritik şans yine beraber bulunuyor. Atak taktık birinci nitelikte. Kupada ise fiziksel damage bonus taktım. Ancak ben bunu bilerek artı 20 yapmadım. Özellikleri harbiden berbat geldi. Üstüne moram bitti zaten. Bunu kesinlikle değiştirmem gerekiyor. Farklı bir fiziksel hasar bonus veren kupam yok ama ilginç bir şekilde. Nasıl hala Elemental Mastery veren bir kupa düşüremediysem bu da bende hiç düşmedi. Öteki düşen elemental hasar bonusları çünkü kenarda bekletiyorum ama gerçekten fiziksel hiç düşüremedim daha. Alt nitelikte yine kritik şans ve kritik damage bulunmalı. Benim o anki kritik şans durumuma bağlı olarak ben burada kritik damage'de takabilirdim. Şöyle bir durum var. Eğer ki Primordial Jade Cutter veya The Black Sword kullanıyorsanız, yani ikinci nitelikten kritik şans veren bir kılıç kullanıyorsanız burada kritik damage takabilirsiniz rahatlıkla. Onun dışında kritik şans takmanızı öneririm. Temel niteliklerine baktığımız zaman atağım şu anda 2118. Onun dışında kritik şansım %50'ye yakın. Ancak bu %60 olmalı en az. Kritik damage'im %160, fena değil, idare eder. Daha da yüksek yapılabilir. Fark ettiyseniz ben Prototype Rancour o kadar önerdim ancak Lion's Roar kullanıyorum. Temel sebebi şu anda Lion's Roar'ın seviyesi daha da yüksek. Ancak Prototype Rancour ile beraber seviyesi aynı olsaydı ben Prototype Rancour kullanacaktım.
Seviyelerde şöyle bir durum var. Ben biliyorsunuz ki Elektro'dan fiziksele çevirdim. Ancak siz olur da fiziksel olarak kasıyorsanız öncelikle her bir yeteneği 6 yaptıktan sonra düz vuruş yeteneğinizi 10'a kadar çıkarmanız gerekiyor. Ya da 10 yapmasanız bile 9 yapmanız gerekiyor. Ardından E ve ulti yeteneğinize geçmeniz gerekiyor. Yani düz vuruş, E ve ulti sırası aynen bu şekilde olacak. Peki, biz fiziksel hasarı oynuyoruz. Superconduct yapmamız gerekiyor. Çünkü rakibin fiziksel direncini bu şekilde düşürebiliyoruz. Ekstradan hasar verebiliyoruz. Keqing'in E'sini kullanırken E'yi attıktan sonra Charged Attack yapın ve E yeteneğinizi patlatın. Bu sayede ekstradan bir elektro hasarı vereceksiniz. Aynı zamanda kılıcınız elektro ile efsunlanmayacak. Bu sayede fiziksel hasar vermeye devam edebileceksiniz. Tekrardan gösterelim. Aynen bu şekilde patlatarak fiziksel vurmayı devam edebiliyorum. Lion's Roar kullandığım için takımda Fischl bulunduruyorum. Sürekli olarak elektro hasar versin ki rakibin üzerindeki elektro hasarı durumu daha doğrusu benim ekstradan yüzdelik olarak hasar vermeme olanak sağlasın. Bu şekilde yaklaşık tek bir charged atamla beraber 16.000 hasar verebiliyorum. Daha da yükseltilebilir mi? Kesinlikle yükseltilebilir. Benim dediğim gibi eserlerim o kadar iyi değil ancak iyileştirildiği zaman çok daha muazzam hasarlara ulaşabilirsiniz. Hatta tek bir charged atakla 20.000 vurabilirsiniz. Hadi gelin bu sefer Bennett'in ultisiyle beraber hasarımızı deneyelim. Cryo Regisvine üzerinde.
天に
Şurayı seri bir şekilde patlatalım.
またかわせなかった。
Şöyle ultiye attık.
み んながそばにいてくれれば。
Şunu çıkardık. Superconduct uyguladık. Bu şekilde fiziksel saldırılar gerçekleştiriyorum. Bakın 20.000 vurabildim az önce. Yaklaşık. Kritik şansım biraz daha yüksek olsaydı çok daha büyük sayıları görebilirdim. Ardı ardına. Ancak bu şekilde de tek bir düşüşünde Cryo Regisvine'ı rahat bir şekilde eritebildim. Son olarak karakterimizin takım kurulumundan bahsedelim. Nasıl takımlar kurabiliriz? Dediğim gibi Lion's Roar kullanıyorsanız mutlaka takımınızda Fischl bulunsun ki rakibin üzerine sürekli olarak elektro etkisi bıraksın. Bu sayede ekstradan hasar verebilin. Lion's Roar'ın özelliği buydu. Elektrodan etkilenmiş olan rakiplere karşı ekstradan yüzdelik hasar bonusu. Mutlaka takımınızda bir adet Cryo karakteri bulundurun ki benim önerim Diona olacaktır. Bu sayede Superconduct uygulayabilirsiniz ve rakibin fiziksel direncini düşürebilirsiniz. Peki neden özellikle Diona? Hemen buradan detaylarına bakalım. Biliyorsunuz ki fiziksel hasar oynayan Keqing sık bir şekilde staminasını harcıyor. Ne kadar az stamina harcarsa o kadar ardışık bir şekilde charge attack gerçekleştirebilir ve bunun sonucunda daha fazla hasar verebilir. Diona'nın da şöyle bir özelliği mevcut. Diona'nın kalkanı aktif olduğu müddetçe mevcut karakterin stamina harcama bedelini %10 azaltır. Bu sayede Keqing daha fazla bir şekilde charge attack gerçekleştirebilir. Aynı zamanda bir superconduct uygulayan karakter olduğu için Cryo özelliğiyle beraber Keqing için muazzam bir seçim.
Bunun dışında ne kullanabilirsiniz? Stamina bedelini azaltma adına Barbara'yı da kullanabilirsiniz. Barbara'nın da hemen şuradan yeteneklerine geçelim. E yeteneğini kullanmasıyla beraber pasifi üzerinden size %12 stamina bedeli azaltma veriyor. Ve bunun süresi 20 saniyeye kadar çıkabiliyor ikinci pasif özelliği sayesinde. Diona'nınkinden daha da uzun sürüyor. Ancak bekleme süresi de elbette daha da uzun oluyor. Şöyle diyeyim, Diona ile beraber E kullandığınız zaman, basılı tuttuğunuz zaman yaklaşık 5 saniye boyunca stamina kullanım bedelinden yararlanabiliyorsunuz ama Barbara'da 12 saniye boyunca yararlanamıyorsunuz. Bu yüzden Diona çok daha iyi bir seçenek olacaktır. Peki, bunlar dışında siz ne kullanmak istiyorsunuz yine? Cryo bir karakter kullanmak istiyorsunuz ama Diona'nız yok. Chongyun'u kesinlikle kullanmayın. Chongyun en berbat seçeneğiniz olacaktır. Çünkü Chongyun fiziksel hasar veren veya elemental hasara oynayan, düz vuruşlarıyla elemental hasara oynayan karakterlerin yanında pek de gitmiyor. Çünkü onların efsununu bozduğu için, Cryo etkisi uyguladığı için karakterlerin hasarını düşürüyor aslında. Bu yüzden pek önermem. Xingqiu kesinlikle kullanılabilir. Ardışık olarak charge attack gerçekleştirirken arada düz vuruşta yaptığınız için Xingqiu'nun ultisini tetikleyebiliyorsunuz ve ekstradan güzel bir şekilde hasar verebiliyorsunuz. Ancak bu durumda rakibin üzerinde Frozen uygulama ihtimaliniz var. Superconduct'ı bozabilir. Buna dikkat ederek oynamanız gerekiyor. Bennett, kullanabileceğiniz en iyi karakterlerden birisi. Atağınızı büyük bir miktarda arttırıyor. Alan içerisinde rahatlıkla rakipten kaçınmadan savaşabiliyorsunuz. Fiziksel oynayan Keqing'de kaçınma durumu sadece ultisiyle beraber olduğu için ultisi olmayan durumlarda alan içerisinde durarak yine savaşmaya devam edebilirsiniz. Fiziksel hasarı oynayan Keqing'de Venti de kullanılabilir ancak Venti'de bu sefer Noblesse Oblige takmanız gerekir. Plunge atağı oynarsınız bu şekilde. Ganyu kesinlikle kullanılabilecek sub DPS'lerden birisi ya da Aim Shot'ı oynayarak da bir sub DPS olarak kullanabilirsiniz Keqing'in yanında. Çok güzel destekleyebilir. Xinyan destekleyebilir. Nasıl destekler? Xinyan'ın destekleyebilmesi için öncelikle şurada görmüş olduğunuz ikinci yükseltme özelliğini açmış olması gerekiyor. Kalkan aktifken %15 ekstradan bir fiziksel hasar bonusu sağlıyor. Ve aynı zamanda takım yıldızı özelliklerinde şöyle bir durum da mevcut. Dördüncü takım yıldızı özelliğiyle beraber E yeteneğini kullandıktan sonra rakiplerin fiziksel direncini 12 saniyeliğine %15 azaltıyor. Çok iyi bir seçenek. Qiqi yine kullanılabilir Superconduct'ı sürekli olarak uyguladığı için ancak Diona daha da iyi bir tercih. Dediğim gibi stamina bedelini azalttığı için. Jean'i pek önermem ama illa kullanmak isterseniz yine Noblesse Oblige kullanmanız gerekir. Bunun dışında Sucrose'u hiç önermem burada çünkü elemental reaksiyon yapmıyorsunuz. Ancak çok isterseniz DPS Sucrose kasarak da destek çıkabilirsiniz.
Buradan başka önerebileceğim bir karakter şu anda Kaeya var. Hiçbir Cryo karakteriniz yoksa Kaya'yı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Noelle'i kullanabilirsiniz. Ne zaman kullanırsınız? Summit Shaper'ı kullandığınız zaman Noelle'i de kullanabilirsiniz. Bu sayede kalkan özelliğiyle beraber ekstradan hasara ulaşabilirsiniz. Yeni gelecek olan karakterlerden Rosaria da Keqing için aşırı uyumlu olacak. Çünkü Rosaria hem kritik şansı kazandırıyor, hem Cryo etkisi uygulayabiliyor rakiplere. Bu sayede Superconduct'ı da uygulayabiliyorsunuz. Hatta yükseltme değil, takım yıldızı özellikleriyle beraber de rakibin fiziksel direncini düşürebiliyor. Hatta sadece fiziksel değil, tüm dirençleri de olabilir. Tam hatırlamıyorum o kısmını. Artık kesin olarak duyurulduğunda o zaman bakacağız. Biliyorsunuz ki Rosaria'da hem sub DPS hem de main DPS olarak oynanılabiliyor. Tamamen tercihe bağlı. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik fiziksel Keqing videomuz bu kadar. Sıradaki videomuz Xingqiu sub DPS olacak. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.